sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü Almanya Karadeniz Kültür Derneği'nde düzenlenen etkinlikle kutlandı. Başkan Erkan Temizkanoğlu günün anlam ve önemiyle ilgili konuştu ve kadınlara gül takdim edildi.
Değişen tarihlerde fakat her zaman ilkbaharda kutlanıyordu. Tarihin sekiz Mart olarak saptanışı bin dokuz yüz yirmi birde Moskova'da gerçekleştirilen üçüncü Uluslararası Kadınlar Konferansı'nda gerçekleşti. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı yılları arasında bazı ülkelerde kutlanması yasaklanan Dünya Kadınlar Günü, bin dokuz yüz altmışlı yılların sonunda Amerika Birleşik Devletleri'nde de kutlanmaya başlanmasıyla daha güçlü bir şekilde gündeme geldi.
Almanya Sosyal Demokrat Partisi önderlerinden Clara Zetkin sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi tarihinde tekstil fabrikası yangınında ölen kadın işçiler anısına sekiz Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanması önerisini getirdi ve öneri oybirliğiyle kabul edildi.
Şöyle söyleyeyim. Az önce biraz e, şaka öyle arkadaşıma söylemiştim. Yani kadınlar gerçekten hayatımızın içerisinde çok önemli. Özellikle e, modern Türkiye Cumhuriyeti dediğimiz, yani Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet kadına çok büyük önem vermişti. Yani kadının özgürleştirilmesindeki en büyük engelleri ortadan kaldırarak, özellikle Medeni Kanun gibi bir kanun yürürlüğe sokarak ve bin dokuz yüz otuz, otuz üç, otuz dörtteki getirdiği seçme ve seçilme haklarıyla Türk kadının tamamen toplumun içerisinde entegre olmasını sağlamıştı. Bizim toplumumuzun içerisinde kadının değeri gerçekten çok çok önemli. Özellikle Anadolu toplumunda ana denilen bir kavram var. Ve bazen e, biz bunu da söyleriz. Yani hani ataerkil bir toplumuz genelde hani erkeğin söylediği evde geçermiş gibi görünse de aslında her, hepimiz biliyoruz. Yani bir e, eş olarak, bir baba olarak da söylüyorum. Genelde evde <laughs> en son sözü kadınlar söyler. Yani bizim toplumumuzda bu böyledir. Yani Türk kadını için Türk kadının hayatımız içerisindeki yeri çok önemli. Aile içerisindeki yeri çok, yeri çok önemli. Anne kavramı bizde çok önemli. bin sekiz yüz ellili yıllarda fabrikada çalışan kadınlardan bahsediyoruz ki o zamanlarda Türk kadının öyle bir fabrikada çalışmak gibi bir için öyle bir hakkı bile yoktu. Dolayısıyla orada meydana gelen olayların sonucunda seneler sonra Millet, Birleşmiş Milletler tarafından verilen kararlarla bugün e, dünya toplumunda anılması gereken gün. Bütün kadınlarımızın da Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.
Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun.